Türkiye yolculuğumuza Şanlıurfa Karaköprü'den devam ediyoruz. Efendim mobilya diyeceğiz. Çok güzel kareler ve kıymetli bilgilerle sizleri baş başa bırakmış olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Mehmet Bey olacak. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bizlere neler aktaracaklar hep birlikte öğrenmiş olalım. Mehmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Mehmet Bey, aslında burada vermiş olduğunuz hizmetlerle alakalı sohbetimize başlamış olacağız ama öncelikle biz sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii öncelikle siz de hoş geldiniz şehri Şanlıurfa'mıza. Ee, ben Mehmet, soyadım İmir. Evliyim, iki çocuk babasıyım. on beş yıldır bu işi yapıyorum. Atölye ve e, fabrikam var. Onları Şanlıurfa'mıza sunmaya başlıyoruz.
Harika, aslında anladığım kadarıyla çekirdekten geldik. Biraz e, sektöre giriş hikayesini dinleyebilir miyim sizlerden?
Tabii e, ben daha önce okula başladıktan sonra e, normal okulun işin, işin içinde tasarımlar olduğu zaman ben gelip sanayide bu işleri yapıyordum. Bu işe başladıktan sonra da altı yıldır kendi atölyemi açmışım. üç yıldır da hazır kapak üretimi fabrikasını açmışım.
Harika, aslında sektöre hızlı giriş yaptık anladığım kadarıyla. Hem okul hem de bu alanın tozunu yuttuk ve sonrasında kendi atölyemizi açtık, sonra fabrika açtık derken işler e, büyümeye devam etti. Şimdi ben biraz hizmetlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz ekranları başında görüyor olacaklar. Hem mobilya hem de dizayn alanında aslında hizmet veriyoruz. Peki neler yapıyoruz, biraz dinleyebilir miyiz sizleri?
Tabii e, biz Şanlıurfa Karaköprüsü'nde e, atölyemizde mutfak dolapları, vestiyer, lavabo, banyo, efendime söyleyeyim dekorasyon olarak T V ünitesi, çitalar, bunlar yani anahtar teslim olarak her işi yapıyoruz.
Harika. Şimdi bu noktada şunu da sormak istiyorum. Aslında burada en önemli aşamalardan birisi ölçülendirme aşaması diye düşünüyorum ve ustalarımıza büyük işler düşüyor. Peki oradaki işleyiş nasıl ilerliyor, biraz dinleyebilir miyiz sizleri?
Tabii oradan mesela aldığımız ölçüleri biz daha, daha sonra gelip burada bilgisayardan çizimlerini yapıyoruz. Görsel olarak müşterilerimizi çağırıp bilgisayardan o görselleri gösteriyoruz. Tamam dedikten sonra biz işleme katıyoruz. Öyle hemen ölçü alıp gelip götürüp takmak olayı bize kesinlikle yok.
Harika. Aslında öncelikle müşteri burada tamamen ürününü görüyor. Okey verdikten sonra başlıyoruz. Şimdi bu noktada aslında bence zaman kavramı da çok önemli diye düşünüyorum. Peki taahhüt sürelerimiz ne oluyor? Biraz bunları da dinleyebilir miyiz?
Yani aldığımız ölçüden sonra maksimum bir on beş yirmi güne kadar takmaya başlıyoruz.
Harika. Şimdi aslında çok güzel ürünlerimiz var. Ee, bu noktada tasarım ürünler üstüne mi çalışıyoruz yoksa belli başlı ürünlerimiz var, onun üzerinden mi gidiyoruz? Biraz bunları da dinleyebilir miyiz sizlerden?
Yani aslında ben bu şekil konuşayım. Ee, birincisi yaptığımız işlem hangisi olursa olsun onların üstüne daha çok ne katabiliriz onun düşüncesindeyiz. Gelen müşterilerimize de biz daha en iyisini nasıl yapacaksak onları göz önüne indirebiliyoruz.
Harika. Aslında işletme olarak vizyonumuz anladığım kadarıyla sürekli gelişmek ve bu noktada kendi atölyemizde özel tasarım ürünlerimiz var. Bunların da üretimini yapıyoruz demiş olalım kıymetli izleyicilerimize. Şimdi özel tasarım yapıyoruz dedik ama kişilerin bir tasarımı olduğu takdirde bizler buraya geldik. Dedik ki ya Mehmet Bey, böyle bir tasarımımız var, hayata geçirmek istiyoruz dediğimiz takdirde süreç nasıl ilerliyor, biraz bunları da dinleyebilir miyiz sizlerden?
Bizler müşterilerimizin isteği üzerine tasarımlarını, e, üstüne ekleyip, daha çok güzel üstlerine ekleyip, e, imzamızı atıp bu işi bağlıyoruz inşallah.
Harika. Aslında kişilerin isteği üzerine hareket ediyoruz ama kendimizden de bir parça bırakıyoruz tasarımlara demiş olalım. Şimdi peki bu güzel hizmetleri sadece Karaköprü bölgesine mi veriyoruz yoksa Şanlıurfa geneli olarak düşünmek gerekiyor mu?
Yok, öyle bir şey yok. Ben, e, bu işe başladığım sürece sadece kendi memleketimde yaptığım hizmeti sunmak istemedim. Ben mesela, e, bir ay önce Almanya'ya işler gönderdim. Almanya'ya yaptığım işlerden dolayı Mersin'e kadar, e, Şırnak, Mardin, Adıyaman bu tarz işleri de haft, ayda da ayda bir de olsa gidiyorum.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.